Bursa'nın sahip olduğu tarihi, kültürel ve doğal zenginlikleri değerlendirerek kentin turizm potansiyelini öne çıkaracak yatırımlara ağırlık veren Büyükşehir Belediyesi, Gemlik ilçesine kazandıracağı termal turizm tesisinde inşaat çalışmalarını sürdürüyor.
Gemlik'te e, Terme diye bilinen bu termal tesis uzun yıllar e, bildiğiniz gibi eski haliyle hizmet etti. E, hem Gemliklerin hem de civar insanın çok iyi bildiği bir bölge açıkçası. Tabii iki bin on yedi senesinde burayla alakalı bir e, ihale yapıp süreci başlatmıştık. Fakat takdir edersiniz ki akabinde gelişen e, hem pandemi süreci hem de e, pandemiden dolayı iki yıl sürecin inkıtaya uğraması, müteahhit değişimiyle beraber süreç yavaşlamıştı. Şimdi e, e, gerekli ihale çalışmaları yapıldı.
Termal turizm tesisindeki inşaat alanını gezerek çalışmaları yerinde inceleyen Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Alinur Aktaş, tesis hakkında bilgi verdi.
İnşaatımız yüzde elli beşler seviyesinde. iki bin yirmi üç Haziran ayına kadar da tamamen çevre düzenlemeleriyle birlikte bitirip e, faaliyeti açmayı düşünüyoruz Bursa Büyükşehir Belediyesi olarak. Hisar Mahallesi'nde yaklaşık dokuz bin metrekarelik alan içerisinde konuşlanan Gemlik termal tesisleri e, altı bin doksan sekiz metrekare inşaat alanına sahip. Yani hemen hemen her katı iki bin iki yüz iki bin üç yüz metrekare civarında.